Borsa Rüzgarı'nın 3. bölümünden herkese merhaba. Ben Selcan Kılıç. Bugün sizlere şirketlerin finansal durumunu anlamak için çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Kârı sermayeden yüksekler tablosu. Belki kulağa biraz teknik gelebilir ama hiç merak etmeyin. Bugün bu konuyu sizlere en basit haliyle anlatmaya çalışacağım. Öncelikle şunu bir netleştirelim. Kârı sermayeden yüksekler tablosu bir şirketin sermayesine oranla ne kadar kar elde ettiğini gösteren bir finansal analiz aracıdır. Yani bir şirketin yatırımcılarına ne kadar kazandırdığına dair bize önemli bilgiler verir. Peki neden bu kadar önemli? Çünkü bu tabloya bakarak bir şirketin sermayesini ne kadar verimli kullandığını anlayabiliriz. Düşünün ki bir kahve dükkanı açtınız. Bu dükkanı kurmak için cebinizden de bir miktar para çıkması gerekiyor. İşte o para dükkanın sermayesidir. Şimdi bu dükkanın bir yılda elde ettiği kar sermayenizden ne kadar yüksek olursa yatırdığınız parayı o kadar iyi kullanıyorsunuz demektir. İşte karı sermayeden yüksekler tablosu da tam olarak bunu anlatıyor. Şimdi bu tablonun ilk önemli bileşenine gelelim. Yani ödenmiş sermayeye odaklanalım. Ödenmiş sermaye, şirketlerin faaliyetlerini sürdürebilmesi ve büyüyebilmesi için hissedarlar tarafından şirkete yatırılan o toplam paradır. Yani bu sermaye şirketin kasasındaki başlangıç parasıdır diyebiliriz. Ödenmiş sermaye neden önemli? Çünkü bu bir şirketin ne kadar sağlam bir temele sahip olduğunu bizlere gösterir. Daha fazla sermaye, daha büyük projelere yatırım yapabilme kapasitesi demektir. Ayrıca şirketin finansal olarak daha güçlü olduğunu ve dış şoklara karşı ne kadar dirençli olduğunu bizlere gösterir. Şimdi gelelim net dönem kar zarar oranına. Bu oran şirketin belli bir dönemde elde ettiği net karın ödenmiş sermaye oranını gösterir. Yani şirketin elde ettiği karın sermayesinden ne kadar fazla olduğunu gösterir. Diyelim ki kahve dükkanınızın ilk yılınızdaki karı 100.000 TL oldu. Eğer dükkanı açarken 50.000 TL sermaye yatırdıysanız karınız sermayenizin iki katına çıkmış demektir. İşte bu durum şirketinizin sermayesini ne kadar iyi kullandığınızı gösteriyor. Bu oran yüksekse şirketiniz sermayesini verimli kullanarak yüksek bir karlılık elde ediyor demektir. Yatırımcılar için bu bir şirketin yatırım yapmaya değer olduğunu gösteren önemli bir araçtır aslında. Bu iki oranı birlikte düşündüğümüzde şirketin performansını daha net bir şekilde görebiliriz. Yüksek bir ödenmiş sermaye ve buna karşılık yüksek bir net kar oranı şirketin hem sağlam bir finansal yapıya sahip olduğunu hem de bu yapıyı çok verimli bir şekilde kullandığını gösterir. Mesela büyük bir teknoloji şirketi düşünün. Bu şirketin milyarlarca dolarlık ödenmiş sermayesi var. Ancak asıl önemli olan bu sermayeyle ne kadar kar elde edebildiği. Eğer sermayesi büyük ama karı düşükse bu şirketin verimli çalışmadığını söyleyebiliriz. Ancak hem sermaye büyük hem kar oranı yüksekse bu şirket çok iyi yönetiliyor demektir. Şimdi gelin hep birlikte bu oranları nasıl kullanabileceğimizi Stockeys Pro ile beraber yapalım. Stockeys Pro hesabımıza giriş yapalım.
Ardından sermaye ve temettü sayfasında sermaye artışları analizin altında kârı sermayeden yüksekler sekmesine tıklıyorum. Buradaki kalemler cari döneme göre hesaplanmıştır ve milyon TL olarak bizlere listelenmektedir. Bu sekme bizlere net dönem kar zarar oranı ile ödenmiş sermaye arasındaki farkı bizlere listelemektedir. İlk sırada Garanti geliyor, ardından Türk Hava Yolları, İşkur, Akbank, Froto, QNB Finansbank, Vakıfbank olarak bizlere listelenmektedir. En yüksek farka sahip Garanti'nin 44.8 milyar TL net dönem kar zarar oranı var ve ödenmiş sermayesi 4.2 milyar TL. Aradaki farkımız da 40 milyar 639 milyon TL olarak bizlere listelenmektedir. Bu bilgilere ek olarak sizler de sektörel analiz sekmesinden kendi dönemsel analizlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Gelin birlikte birer örnek yapalım. Ben bugün sanayi sektörüyle çalışmak istiyorum. Hemen sanayi sektörünü seçtim. Büyüme oranlarında net dönem karı zararını seçiyorum. Dilerseniz yıllıkta alabilirsiniz. Ardından hemen finansal yapı oranlarında hisse ödenmiş sermayeyi seçiyorum. Cari dönem değil de 2024-06 bilançolarına göre analizimizi gerçekleştirelim. Kâr sermayeden yüksekler tablosuna ulaşabilmek için bana verilen raporu hemen Excel'e atıyorum ki iki kalemi de birbirine oranlayabileyim. Raporumuzu Excel'e indirdik. Hemen ben buraya bir sütun açıyorum ve kalemleri birbirine oranlıyorum. Ardından gerçekleştirmiş olduğumuz analizi hemen büyükten küçüğe doğru sıralayalım. İlk sırada Tetemat Gıda geliyor 67 oranla. Ardından Çelebi geliyor 50 oranla. Ford Otosan, Türk Traktör, Coca-Cola ve Türk Hava Yolları bizleri takip etmekte. Eğer bir yatırımcı olarak hangi şirkete yatırım yapmanız gerektiğine karar vermeye çalışıyorsanız bu tablo sizin en büyük rehberiniz olabilir. Kar sermayeden yüksek olan şirketler genellikle uzun vadede daha sağlam ve karlı yatırımlar yapma potansiyeline sahip. Diyelim ki iki şirket arasında kaldınız. Biri yüksek sermayeli ama karı düşük, diğeri ise daha düşük sermayeli ama karı yüksek. Burada yapmanız gereken hangi şirketin sermayesini daha verimli kullandığını incelemek. Bu da sizi daha akıllı bir yatırım kararına götürecektir. Bizler belli periyotlarda bu analizimizi sosyal medya hesaplarımızda da paylaşmaktayız. Ve sizlerden şöyle bir dönüş aldık. Neden öz sermaye oranını değil de ödenmiş sermaye oranını kullanıyoruz? Çünkü kar sermayeden yüksekler analizinde ödenmiş sermaye kullanmak daha mantıklıdır. Bu analiz şirketin faaliyetlerinden elde ettiği karın hissedarlar tarafından şirkete yatırılan sermayeden ne kadar yüksek olduğunu göstermeyi amaçlıyor. Yani bu bağlamda ödenmiş sermaye doğrudan yatırımcıların şirkete koyduğu sermayeyi temsil ediyor. Bu nedenle karlılığın bu sermaye ile kıyaslanması yatırımın verimliliğini değerlendirmek açısından daha uygun olacaktır.
Öz sermaye ise şirketin tüm varlıklarından borçlarını çıkardıktan sonra kalan kısım olarak tanımlanır ve bu şirketin birikmiş karları, rezervleri, sermaye artırımları gibi birçok farklı bileşeni de içerebilir. Bu nedenle öz sermaye oranı şirketin genel finansal sağlığını ve sermaye yapısını anlamak için önemli olsa da kar sermayeden yüksekler tablosunda karlılığın doğrudan yatırımcıların yatırdığı sermaye ile karşılaştırılması gerektiği için hani ödenmiş sermayenin kullanması daha uygun ve anlamlı geliyor. Özetle bu tür bir analizde ödenmiş sermaye kullanarak yatırımcıların sermayesinin ne kadar verimli kullanıldığını ve şirketin yatırımcılarına ne kadar getiri sağladığını daha net bir şekilde görebilirsiniz. Toparlamak gerekirse, kârı sermayeden yüksekler tablosu bir şirketin finansal performansını anlamak için vazgeçilmez bir araçtır. Ödenmiş sermaye ve net kar oranını birlikte analiz etmek, bir şirketin ne kadar sağlam olduğunu ve gelecekte nasıl bir performans gösterebileceğini bizlere anlatmaya çalışır. Borsa Rüzgarı'nın 3. bölümü bu kadar. Umarım bu videoda sizlere faydalı bilgiler sunabilmişimdir. Bir sonraki haftada görüşmek üzere.